Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mekatronoloji.com ve sizlerle birlikte ZELİO PLC'sinin ZELİO Soft 2 programı üzerinde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu ikinci dersimiz. İkinci dersimizde sizlere zamanlayıcılardan bahsedeceğim. Zamanlayıcıların öncelikle açalım. Burada görmüş olduğunuz 3 tane çeşidi var şu an burada. T1 olarak gördüğünüz kısım kontak kısmı. Yani zamanlayıcıyı kullandığınızda onun kontak kısmını da kullanabiliyorsunuz. Zamanlayıcı, örnek veriyorum, çıkış verdi. Çıkış kontağı olarak da kullanabilirsiniz. Buradaki T gördüğünüz kısım zamanlayıcının kendisi. Reset kısmı da bazı zamanlayıcılar enerjiyi kestiğinizde kendiniz resetlemiyor. Örnek veriyorum, zamanı 10 saniye yazdınız. 10 saniye sonra kendini sıfır konumuna almıyor. Sıfır konumunu almanız için zamanlayıcıyı resetlemek gerekiyor. Onun için kullanılıyor. Bunların hepsini bugünkü dersimizde kullanacağız arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte küçük bir program yazıp işimize başlayalım. Bir tane input koydum. Zamanlayıcının anahtarlayabilmek için. Arkasından bir tane de hemen T zamanlayıcısını buraya koyuyorum. Bunları birleştiriyorum. T zamanlayıcısının çalıştığının farkında olabilmemiz için bir tane de Q çıkışını aktif etmemiz lazım. T1'in burada kontağını kullanıp T1, özür dilerim, T2'yi aldım. Hemen siliyorum. T1'in kontağını alıp birleştirip bir Q'ya çıkış verelim. Hemen şuradan Q1'i aldım. Çıkışımı verdim arkadaşlar. Zamanlayıcının içerisine girdiğinizde size böyle bir ayar kısmı gelecek. Ve burada bir sürü zamanlayıcı çeşidi var. Bunlarla üzerinde çalışma yapacağız. Ben buradaki diyagram üzerinden sizlere ana mantığının nasıl yürüdüğünü anlatacağım. Bundan sonrasında da hepsiyle yapmasak bile içerisinden seçtiklerimden örneklerle devam edeceğiz işlemlerimize. Öncelikle bunu bir örneklendirelim, bir yapalım isterseniz. Burada TTX dediği kısım zamanlayıcıyı enerjilendirdiğimiz anahtar kısmı aslında. Anahtarı açtığımızda burada bir sinyali veriyorsunuz. Bir sinyali verdikten sonra zamanlayıcı enerjilenmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi bir T süresi vermiş. Zamanlayıcıyı enerjilendirdikten sonra burada yazdığınız 5 saniye veyahut da siz kaç saniye yazarsanız artık buradan şeyini de seçebiliyorsunuz, birimini. Ben saniye olarak size hızlıca gösterebilmek için saniyeyi seçiyorum. Ve burada ben hemen tekrardan 5 saniye yapayım bunu. 5 saniye sonra zamanlayıcı Q çıkışını aktif edecek. Aslında Q çıkışını aktif ettikten sonra Sonsuza kadar bu şekilde devam edecek. Ta ki siz anahtarı kapattığınızda zamanlayıcının enerjisini kestikten sonra, zamanlayıcının enerjisini kestikten sonra zamanlayıcı da kendini otomatikman sıfır konumuna alacak. Yani bir daha aktif ettiğinizde tekrardan saymaya başlayacak. Bu şekilde hemen bir simülasyonunu yapalım arkadaşlar bunun. Simülasyon kısmına gelip PLC Run kısmına alınız. Burada I1 çıkışını hemen aktif ettim gördüğünüz gibi. 5 saniye sonra Q çıkışı aktif oldu. Bunu kapattığınızda da gördüğünüz gibi zamanlayıcı kendini resetlemiş oldu. Hemen stop konumunu alıyorum. Tekrardan yazmaya giriyorum. İkinci zamanlayıcımıza geçelim. Buradaki zamanlayıcı da aslında biraz öncekinin mantığının aynısı. Start verdiğinizde T zamanı var. T zaman sonra da Q çıkışı verecek. Fakat buradaki tek fark siz biraz önceki bunda anahtardan elinizi çektiğinizde, anahtarı kapattığınızda gördüğünüz gibi Q çıkışı sıfır konumuna alıyordu, kendini kapatıyordu. Ama burada anahtardan enerjiyi kesseniz bile burada Q çıkışı yanmaya çalışacak, yanmaya devam edecek. Ta ki siz onu resetleyene kadar bir tane reset komutumuz olması lazım, bir inputumuz olması lazım. Hemen bir tane input oluşturalım reset için burada. I2 yapacağız artık tabii ki. Özür dilerim. Hemen I2 yaptım. Buradan hemen T'nin reset kısmını alıyoruz arkadaşlar. Bunlara isim de verebiliriz. Buna start diyelim. Buna zamanlayıcı, hemen şuna zamanlayıcının kontağı bu zaten. Buna lamba diyelim. Yani böyle çalışmanız daha güzel olur arkadaşlar. O yüzden yazıyorum sizlere hani örnek olabilmek adına. Çünkü daha büyük uzun programlar yazdığınızda emin olun hangi butona hangi komutu vermiştim onları unutabilirsiniz. O yüzden bunları yazmak da önemli. Buraya reset yazacağım.
Bu şekilde hemen şunu da açalım. Şu anda programımız hazır. Hemen simülasyonunu aldım. Run kısmına geldim. Şimdi zamanlayıcıyı açtım. Gördüğünüz gibi zaman saymaya başladı. 5 saniye sonra Q çıkışı lamba yanmış oldu. Ben bunu I1'i kapattığımda da gördüğünüz gibi Q çıkış hala yanmaya devam ediyor. Lambamız yanmaya devam ediyor. Bunu söndürebilmek için de I2'ye verdiğimiz reset butonuna basmamız gerekiyor. Reset'e bastığımızda gördüğünüz gibi zamanlayıcı kendini sıfırlamış oldu. Bunun çalışma mantığı bu şekilde. Kapattım hemen. Diğer zamanlayıcımıza geçelim. Burada arkadaşlar Start butonuna bastığınızda, anahtarı çevirdiğinizde direkt Q çıkışı aktiflenecek. Ta ki sizin verdiğiniz T zaman, özür dilerim. Ta ki siz anahtarı kapattığınızda zaman saymaya başlayacak. T zaman sonra da Q kendini kapatmış olacak. Hemen bunun denemesini de yapalım. Hemen simülasyonu aldım. Tabii önce tekrardan geleyim. Seçmişiz zaten. Run konumunu aldım. Şimdi Start'a bastım. Gördüğünüz gibi lamba yandı. Fakat zamanlayıcı saymıyor şu anda. Ben bunu elimle çektiğimde zamanlayıcı başlamış olacak. 5 saniye sonra da kendini kapatacak. Şu anda işlemimiz tamamlanmış oldu. Hemen stop konumunu alıyorum. Buradakilerin hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Birkaç tane daha böyle hızlı gitmek adına anlatacağım sizlere. Burada start konumuna bastınız. Q direkt çıkış verecek. Verdiğiniz T saniye sonra da Q kendini kapatmış olacak. Devam ediyorum. Start konumuna bastınız. Start vermeye devam ettiğiniz zamanlayıcı aktif ama saymıyor şu anda. Siz elinizi butondan çektiğinizde ya da anahtarı kapattığınızda T süresi saymaya başlayacak. Sonrasında T zaman sonra da kendini Q çıkışı iptal edecek, kapatacak yani. Devam ediyorum. Burada bir flaşör yapmışlar. Verdiğiniz T süresi boyunca T saniye yanıp yanma sönme yanma sönme bu şekilde çalışıyor. Ta ki ne zamana kadar siz zamanlayıcının enerjisini kestiğinizde, anahtarı kapattığınızda, gördüğünüz gibi anahtarı açtığınızda zamanlayıcı enerjileniyor ve çalışmaya başlıyor. Direkt hemen isterseniz bunu yapalım.
Tekrardan kontrol edelim. Seçtik. Hemen simülasyonu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zamanlayıcımız saymaya başladı. 5 saniye sonra kendini kapattı Q çıkışı. Tekrardan yandı. Ve tekrardan söndü. Bu da bu şekilde çalışıyor. Stop konumunu aldım. Hemen tekrardan zamanlayıcılarıma geliyorum. Burada arkadaşlar biraz öncekinin aynısı. Sadece anahtardan enerjiyi kestiğinizde, yani zamanlayıcının enerjisini kestiğinizde bu Q çıkış hala çalışmaya devam edecek. Ta ki siz zamanlayıcıyı resetleyene kadar. Devam ediyorum. Burada bir değişik bir daha <laughs> zamanlayıcı tipi var burada. Sizden 3 tane zaman istiyor. 3 zamanın toplamı size bir T zamanını verecek. Örnek veriyorum 20 saniye dediniz toplamda. İşte T1 5 saniye olsun. T2 7 saniye olsun. Toplamda 12 etti. T3'te 8 saniye olsun örnek veriyorum. Siz T1'e anahtara enerji verdiniz. İşte 5 saniye kaldı. Sonra kapattınız. Sonra tekrardan açtınız. Sonra 7 saniye daha 12 saniye etti toplamda. Sonra tekrardan kapattınız. Sonra açtığınızda siz istediğiniz kadar onu açık bırakın. 8. saniyede yani Q çıkışı verecek burada. Yani amaç o şekilde yapmışlar. Neden böyle yapmışlar? Niye böyle kullanıyorlar bilmiyorum. Ama bu şekilde bir zamanlayıcımız daha var. Devam ediyorum. Burada TX'e tıkladığınızda, özür dilerim, anahtarı açtığınızda direkt zamanlayıcı enerjilemiş olacaksınız. TA süre sonrasında burada iki tane süre istiyor sizden. TA ve TB. TA süresinde Q çıkışı yanmaya başlayacak. Sonrasında anahtarı kapattığınızda, enerjiyi kestiğinizde TB süresi saymaya başlayacak. TB süresi bittikten sonra da Q çıkışı kendini kapatmış olacak. Bunun mantığı da bu şekilde. Hemen bir tane daha devam ediyorum. Burada arkadaşlar anahtarı açtınız, zamanlayıcıyı enerjilendirdiniz. Zamanlayıcı hep enerjili halde gördüğünüz gibi. Bu süreçte daha önce yaptığımız flaşör vardı. 5 saniye yanıp 5 saniye sönüyordu. Buradaki de yanma ve sönme sürelerini ayrı ayrı vermişler. Aynı mantıkla çalışıyor. Anahtarı kapattığınızda işlem bitmiş olacak. Anahtarı kapatmasınız da sonsuza kadar bu şekilde yanmaya devam eder. Son Son zamanlayıcıda burada da aslında aynı mantık. Gene flaşör. İki tane zamanımız var. Ben buraya isterseniz buna bir örnek yapalım. Buraya 7 saniye diyeyim. Zamanlayıcıyı açtık. Kapattık. Kapatsanız bile bu çalışmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi reset butonu istiyor bir tane. Bizde de var şu an, onu kullanabiliriz. Zamanlayıcı açtığımızda 5 saniye yanacak, 7 saniye sönecek, 5 saniye yanacak, 7 saniye sönecek. Ta ki resetleyene kadar. Hemen bunu deneyelim isterseniz. Simülasyon kodunu zona aldık. Şu anda gördüğünüz gibi çalışmaya da başladı. 5 saniye, 7 saniye sönük kalacak. 5 saniye tekrardan çalışmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi ben bunu elimle çeksem bile şu anda zamanlayıcıda enerji kalmadı. Fakat zamanlayıcı çalışıyor ve bizden reset istiyor durdurmamız için. Reset için de I2 tuşuna bastığınızda bu işlem şu anda gördüğünüz gibi durdu. Stop konumunu alalım. Arkadaşlar zamanlayıcılar bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa veyahut da şunu da yapalım dediğiniz bir durum olursa yorumlar kısmına bizlere iletebilirsiniz ve biz de sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Bu kadar basit programlarla mı geçeceksiniz derseniz hayır. Son videomda sizlerle birlikte güzel bir program yazıp endüstride kullanılabilir bir program yazıp onu ZELİO PLC'nin içerisine nasıl aktarılacağını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir dahaki dersimizde de sayıcılardan bahsedeceğim. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.